Merhaba arkadaşlar, ben Academy hi5'tan Hakan Tabak. Bugün sizlere Account Health kısmını anlatacağım. Account Health kısmına gelmek için ilk önce satıcı hesabınızda sol üst menüye tıklıyorsunuz. Sol üst menüden performans alanına geliyorsunuz. Performans menüsünün en üstünde Account Health kısmı bulunmakta. Tıkladığımızda Account Health sayfasına geçiyoruz. Account Health sayfası hangi bölümlerden oluşuyor? Kısaca onlara değinelim isterseniz. Sol tarafta Customer Service Performance dediğimiz alan var. Burası sizin müşteri hizmetleri performansınız demektir. Yani ODR puanı olarak da nitelendirilebilir. ODR puanınızın %1'in altında olmasını ister Amazon. Buradaki puanlamayı hesaplarken son 60 gündeki siparişlerinize bakarak puanlandırma yapar. Şu anda bu hesapta son 60 günde 78 sipariş gelmiş. Burada herhangi bir olumsuz durum yok. Peki bu ODR puanını etkileyen sebepler nelerdir? Hemen alt tarafında onları görüyoruz. Birinci sebep negatif feedback. Yani müşterilerin yapmış oldukları olumsuz yorumlar sizin ODR puanınızı yükseltir. A to Z Current Claim alanda ise müşterilerin A to Z şikayetleri sonucunda hesap sağlığınıza yansıyan olumsuz durumlar oluşursa onlar da ODR puanınızı olumsuz etkiler. Chargeback Claim dediğimiz kısım ise bazen müşteriler kredi kartlarını ben kullanmadım diye Amazon'a şikayette bulunabilirler. Burada sizden savunma ister Amazon. Buradaki savunmanızı kabul etmezse eğer Chargeback Claim kısmınıza buradaki ODR puanınızı etkileyen bir durum oluşur. Hemen orta kısımda Policy Compliance, yani politika uyumluluk kısmıdır burası. Buraya ihlalleriniz gelir. İhlallerde en başta fikri mülkiyet şüphesi, fikri mülkiyet şikayetleri, ürün orijinallikleri gibi burada ihlaller geldiği zaman puanınızı etkiler. Buraya da kısaca AHR puanı deriz. Account Health Rating dediğimiz kısım. Burası genelde 200 puan olur. Mağazanızın durumuna göre, yılına göre, gönderdiğiniz siparişlere göre buradaki puanınız 200'den 1000'e kadar gidebilir. Tabii ki 1000'e kadar gelmesi biraz zaman alabilir. Fakat burada puan yükseleceği gibi düşebiliyor da. Puan nasıl yükselir? Her 200 siparişte bir 4 puan artı kazanırsınız. Yani hesabınız 200 puansa 200 sipariş sonra 204 olur. Daha sonra eğer ki herhangi bir ihlal gelirse bu ihlallerin puanlarına göre 4 puandan başlar düşmeye. Bu hesabın AHR puanı 200'müş. Burada bulunan ihlallerden bir tanesi 4 puan kesmiş ve şu anda 196 puana gelmiş. İlk ihlaller genelde böyle 4 puan, 8 puan olarak gelir. Sonra 16 puan, 32 puan ve 64 puan olarak ilerler. Buradaki puanınız 100'ün altına düştüğü zaman Amazon size bir mail atar. Tabii ki bu çok ihlal geldiği zaman karşılaşacağınız bir durumdur.
Mümkün mertebe biz buradaki puanımızı yüksek tutmaya özen gösteririz. Eğer ki herhangi bir ihlal geldiğinde buradaki ihlalleri aksiyon alarak kaldırmanız gerekebilir. Burası bu şekilde. Hemen sağ tarafta da shipping performance, yani sizin kargo performansınızın bulunduğu alandır. Buradaki en baştaki bölüm late shipment rate dediğimiz kısım. Yani siparişlerinizin geç gönderilmesi anlamına gelir ama yazılım bunu otomatik onayladığı için bu alanda fazla bir etki olmaz. Genelde burası 30 günlük siparişe bakar. 30 gün içerisinde 47 sipariş göndermişiz ve hiç geç sipariş olmamış. Burada da Amazon %4'ün altında olmasını bekler. Late shipment rate kısmımızın. Fakat yazılım otomatik onayladığı için burada bir sıkıntı yaşamazsınız genel olarak. Burada bir herhangi bir olumsuz durum yaşadığınızda buradaki raporu indirip oradaki siparişle ilgili bir inceleme yapmanız gerekebilir. Hemen altında iptal, yani pre-fulfillment cancel rate dediğimiz satıcı tarafından müşterinin iptal talep etmediği durumlarda direkt iptal ettiğimiz siparişlerde buraya yansıma olur. Amazon burada da %2,5'un altında olmasını ister. Şu anda burada 13 sipariş göndermişiz. Bu kısımda da cancel rate kısmında bir haftalık sipariş durumuna bakarak hesaplar Amazon. 7 günde 13 sipariş gönderilmiş ve hiç iptal edilmemiş. Eğer ki iptal edilmiş olsaydı buradaki değer yükselmiş olacaktı. Valid Tracking Rate dediğimiz kısımda eğer ki %95'in altına düşerseniz size uyarı verecektir Amazon. O durumda da buradaki raporu indirerek oradaki siparişinizin takip bilgisini bir kontrol etmeniz, eğer ki yanlışsa onu güncellemeniz gerekebilir. Ona da buradan bakıyorsunuz. Bu kısma da son 30 gündeki siparişlerinize baz alarak hesaplar Amazon. Hemen alt kısma geldiğimizde sağ alt köşede de sizin yüklediğiniz ürünlerde belge isteyen ürünleriniz varsa onların uyarısını verir bu sağ alt köşede. Manage Your Compliance dediği kısım. Eğer ki burada herhangi bir rakam görürseniz bu alana girip ASIN numarasını alıp siliyorsunuz. Genel olarak Account Health kısmı bu şekildeydi. Bu tarz videoların artmasını istiyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.